Merhaba arkadaşlar. Kalpli uzun ipimizin ikinci bölümündeyiz. En son bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Koyu pembe ipimizi yukarıya attık. Yanına iki tane daha beyaz üçlü fıstık toplayıp sıramızı bitirdik. Şimdi de bir üst sıraya geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ve tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanına bir tane daha beyaz üçlü fıstık toplayın. Toplamda iki tane beyaz üçlü fıstığımız olacak. Evet, iki tane beyaz üçlü fıstığımız oldu. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir zincirle ipimi sabitliyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Evet, fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi pembe ipimi öne aldım. Pudra pembesi ipime geçiyorum. Bir tane zincirle ipimi sabitledim. 7 tane pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Koyu pembe ve beyaz ipinizi de içeriden yürütün arkadaşlar. Evet, 7. pudra pembesi üçlü fıstığımı topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 7 tane pudra pembesi üçlü fıstığımız oldu. Şimdi koyu pembe ipime geçeceğim. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Pudra pembesi ipimizi yukarıya atacağız. Evet, koyu pembe üçlü fıstığımı topluyorum. Pudra pembesi ipimi yukarıya atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Bir tane de beyaz üçlü fıstık toplayın. Şimdi de koyu pembe ipimizi yukarıya atacağız. Evet, beyaz üçlü fıstığımı topluyorum. Koyu pembe ipimi de yukarıya atıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yanına bir tane daha beyaz üçlü fıstık toplayın. Sıranızı bitirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Burada da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın.
Evet, bir tane beyaz üçlü fıstığı topladık arkadaşlar. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, koyu pembe fıstığımı da topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi de pudra pembesi ipimize geçiyoruz. <laughs> Söyleyemedim. 9 tane pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Koyu pembe ve beyaz ipinizi de içeriden yürütün arkadaşlar. Evet, 9. pudra pembesi üçlü fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Ondan sonra pudra pembesi ipimizi yukarıya atacağız. Evet, koyu pembe fıstığımı topluyorum. Ve pudra pembesi ipimi yukarıya atıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Bir tane de beyaz üçlü fıstık topluyoruz. Koyu pembe ipimizi yukarıya atacağız arkadaşlar. Evet, beyaz üçlü fıstığımı topluyorum. Pembe ipimi, koyu pembe ipimi yukarıya atıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyoruz. Burada da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, koyu pembe üçlü fıstığımı topluyorum. Bir tane de zincir çektim. Şimdi pudra pembesi ipime geçiyorum. Bir tane zincirli ipime sabitledim. 4 tane de pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Evet, dördüncü pudra pembesi üçlü fıstığımı topladım. Bir tane zincir çektim. 4 tane pudra pembesi üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir zincirle ipimi sabitledim. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın arkadaşlar.
Evet, koyu pembe üçlü fıstığımı da topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar pudra pembesi ipime geçiyorum. Bir tane zincirle ipimi sabitledim. Yeniden 4 tane pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, dördüncü pudra pembesi üçlü fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve koyu pembe ipime geçeceğim. Evet, koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Pudra pembesi ipinizi yukarıya atın arkadaşlar. Evet, koyu pembe üçlü fıstığımı topluyorum. Ve pudra pembesi ipimi yukarıya atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Bir tane de beyaz üçlü fıstık topluyoruz. Koyu pembe ipimizi yukarıya atacağız arkadaşlar. Evet, beyaz üçlü fıstığımı da topluyorum. Koyu pembe ipimi yukarıya atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçmiş oluyoruz. Burada da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya gelin arkadaşlar. Evet, bir tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi bir tane beyaz üçlü fıstık topladık, pardon. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, koyu pembe üçlü fıstık topladık bir tane. Şimdi pudra pembesi ipimize geçeceğiz. 3 tane de pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, 3 tane pudra pembesi üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, bir tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Bir tane de beyaz üçlü fıstık toplayın. Evet, bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Tekrar koyu pembe ipime geçiyorum.
Bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Yanına da 3 tane pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane de pudra pembesi üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Pudra pembesi ipinizi yukarıya atın. Yanına da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Koyu pembe ipinizi yukarıya atın. Sıranızı bitirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Pudra pembesi ipimi keseceğim burada. Çünkü onunla işimiz bitmiş. Pudra pembesi ipinizi kesin. Burada da 2 tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, 2 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. 3 tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, 3 tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. 3 tane de beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, 3 tane de beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane zincirle ipimi sabitliyorum. 3 tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yanına bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Pembe ipimizi de keseceğiz. Evet, bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Koyu pembe ipimi de kesiyorum. Kalbimizin bir tanesi oluştu. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Sıra sonunda da bir tane daha beyaz üçlü fıstık toplayarak sıranızı bitirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Bu sırada da sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet arkadaşlar, bir sıra beyaz üçlü fıstık topladık. Bir üst sıraya geçtik. Bu sırada da sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayın. Yani iki sıra beyaz üçlü fıstık toplamış olacağız.
Evet arkadaşlar, 2 sıra beyaz üçlü fıstık topladık. İkinci kalbimize geçeceğiz şimdi. Bu kalbimizi biraz daha hızlı anlatacağım. Alttakinin aynısı olduğu için. 6 tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. 2 sıra beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi de 6 tane beyaz üçlü fıstık topluyoruz. Evet arkadaşlar, 6 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Koyu pembe ipimi bağladım. Bir tane zincirle ipimi sabitliyorum. Bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, bir tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Beyaz ipime geçiyorum. Bir tane de beyaz üçlü fıstık toplayın. Koyu pembe ipinizi yukarıya atın arkadaşlar. Evet, koyu pembe ipimizi yukarıya attık. Şimdi sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Burada da 5 tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, 5 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi koyu pembe ipime geçiyorum. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, bir tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Koyu pembe ipime pudra pembesi ipimi bağladım. Bir tane zincirle ipimi sabitleyeceğim. Şöyle. Evet. Bir tane zincirle ipimi sabitledim. Bir tane de pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Evet, şimdi yanına bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Pudra pembesi ipinizi yukarıya atın. Yanına da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Koyu pembe ipinizi yukarıya atın arkadaşlar. Evet, bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Koyu pembe ipimizi yukarıya attık. Şimdi sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet arkadaşlar, bir sıradayız. Burada da 4 tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, 4 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Bir tane de koyu pembe üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Evet, bir tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Yanına 3 tane pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, bir tane koyu pembe, 3 tane de pudra pembesi üçlü fıstık topladık. Yanına bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Pudra pembesi ipinizi yukarıya atın arkadaşlar.
Evet, bir tane de beyaz üçlü fıstık toplayın. Koyu pembe ipinizi yukarıya atın. Evet, şimdi sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Burada da 3 tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. 3 tane beyaz üçlü fıstık topluyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Yanına bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, yanına 5 tane pudra pembesi üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, bir tane koyu pembe, 5 tane de pudra pembesi üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına bir tane koyu pembe üçlü fıstık toplayın. Pudra pembesi ipinizi yukarıya atın. Yanına da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Koyu pembe ipinizi yukarıya atın arkadaşlar. Evet, bir tane koyu pembe üçlü fıstık topladık. Pudra pembesi ipimizi attık yukarıya. Yanına da bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Koyu pembe ipimizi yukarıya attık. Şimdi iki tane daha beyaz üçlü fıstık toplayarak sıranızı bitirin arkadaşlar.